Kötüden iyiye 4 iksirlik kartlar final bölüm. Abone olduysanız başlayalım. 10. sırada Oduncu var. Yüksek saldırı ve hareket hızıyla Oduncu sağlam bir karttır. 9'da Silahşör en iyi destek kartlarından birisidir. Cycle destelerinin vazgeçilmezidir. 8. sırada Valkür, baltasıyla 360 derece dönerek 4 iksirin hakkını veriyor. 7. sırada Mini Pekka. Mini olduğuna bakmayın, hasarı çok yüksek. 6. sırada Altın Şövalye var. En son aldığı buff sayesinde gerçekten yüksek sıralara kadar kendini taşıdı. 5'te Şok Birliği gerçekten Clash Royale'deki en iyi savunma kartlarından birisi diyebilirim. 4. sırada Tesla. Kuleler arasında da en iyilerinden bir tanesi diyebilirim. 3. sırada Alev Topu, Tomruk'tan sonra en çok kullanılan büyülerden bir tanesidir. 2. sırada Zehir. Clash Royale'de alan kontrolü üzerine bu karttan üstünü yok. 1. sırada Domuz Binici. En çok oynanan kartlar arasında 7. sıradadır.